Evet, şimdi grafiğimizde f çarpı g'yi vermiş. Bir de g'nin grafiğini vermiş. Burada bir şey dikkat edelim. beş noktasında yani e, f çarpı g yani f beş çarpı g beş eşittir g beşe eşitse burada f beş neye eşittir? bire eşit. Demek ki f beş bire eşitse bundan sonrasına bakalım. F çarpı g grafiği artarken g'nin grafiği azalıyor. Bunun g'nin değeri azalırken f'in değeri ne olması? Artması gerekiyor. O zaman x beşten sonra yani f beşten sonra fonksiyon değeri f beş, f altı, f altı, f yedi birden büyük değerler alacağı görünüyor. O halde beş ile bakalım sınırımız nerede? on altıda. on altıda dahil olmadığı için o zaman on altıyı dahil alamayız. X beş ile on altı aralığında kaç değer alır? on değeri için fx'imiz birden büyük olur. Cevabımız Denizli olur.